Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün bol bol güneşe selam yapacağız. Ayakta başlayalım. Ayaklar kalça mesafesi açık olabilir. Ya da ayak baş parmakları kapalı olabilir. Nasıl iyi hissediyorsanız. Doğal bel kıvrımını koruyarak kalalım. Tadasana ilk önce. Avuç içlerini açtım. Gözler kapalı. Al nefes, uza kollarla yukarıya. Omuzlar kulaklardan uzaklaştı. Ver nefes, katlandın. Dizler hafif bükülü. Birazcık böyle kıpırdat. Bacakların arkası alışsın. Al nefes, yarım yol açıl. Parmak uçların yere rahat geliyorsa bu şekilde ya da eller dizin üstünde. Ardha Uttanasana, sırt uzun, omuzlar kulaklardan uzak. İki büyük adımla tahtadasın. Omuzlar el bileklerin üstünde, kollar güçlü. Tahtadan diz, çene ve göğüs kafesini yerleştir. Yere gelirken popo hafif yukarıya doğru çıkıyor. Ve buradan kendini kaydırdın, ayaklarının üstünde bastır, kobra. Ellerle yeri ittir, omuz başlarını geriye gönder. Ayak parmaklarını takarak aşağı bakan köpeğe geliyorsun. Burada kalalım bir. Nefes al, nefes ver iki. Nefes al, nefes ver üç. Topuklarını hareket ettirebilirsin. Matının başına baktın, iki büyük adımla gel. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, katlan bacaklarına. Derinleşiyorsun gittikçe. Al nefes, uza kollarını yukarı. Eller kalbin ortasında birleşti. Al nefes, uzadın. Karın içeride, ver nefes, uzayarak katlanıyorsun bacaklarına. Uttanasana. Al nefes, yarım yol açıldın. İki büyük adımla planktesin. Omuzlar el bileklerin üstünde. Bacaklar güçlü, topukları arkaya ittiriyorsun. Plank'ten diz, çene ve göğüs kafesini yerleştir. Dirsekleri büyük. Al nefes, kobra. Omuz başlarını geriye gönder. Ellerle yeri ittir. Ayakların üstünde bastırıyorsun. Ver nefes. Aşağı bakan köpek. Kalalım. Nefes al, nefes ver bir. Nefes al, nefes ver iki. Başın rahat, boynun rahat. Matının başına baktın. İki büyük adımla gel. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, katlan. Uttanasana. Al nefes, Urdhva Hastasana yukarıya uzadın. Eller Anjali Mudra'da birleşti. Al nefes, uzadın. Ver nefes, katlanıyorsun. Uttanasana. Al nefes, yarım yol açıldın. İki büyük adımla tahtadasın.
Yapabiliyorsan chaturanga ile yere gel ya da diz, çene ve göğüs kafesi. Chaturanga yapmak için göğüs kafesini ileriye doğru ittir, uzadın ve dirsekleri büktün. Al nefes. Kobra. Ya da yapabiliyorsan yukarı bakan köpek. Ayaklarının üstünü bastır, ellerle yeri ittir. Göbek deliğini ve göğüs kafesini ileriye ittiriyorsun. Buradan ayak parmaklarını takarak aşağı bakan köpeğe doğru geldim. Bir. <sighs> İki. İki elinin arasına baktın. Gel iki büyük adımla. Al nefes. Yarım yol açıl. Ver nefes. Katlan bacaklarına. Al nefes. Uza kollarla yukarı. Eller kalbin ortasında birleşti. Buradan kolları yukarıya gönderdin. Sırtı geriye yasladın. Ver nefes, katlanıyorsun Uttanasana. Sol bacağını gönder geriye. Sol dizi yerleştir. Parmak uçların yerde kalsın. Omurga uzun. Ve yavaşça eller geldi. Sağ ayak arkada, aşağı bakan köpek. Buradan yavaşça tahtaya geldim. Tahtadan dirsekleri bük. Chaturanga. Al nefes. Kobra ya da yukarı bakan. Ver nefes. Aşağı bakan köpek. Sol ayağı taşı iki elin arasına, arkadaki dizi yerleştir. Parmak uçların yerde, omurga uzun. Omuz başlarını geriye çek. Nefes alıp nefes veriyorsun. Arkadaki ayak öne geldi. Katlandın. Uttanasana. Al nefes, uza kollarla yukarı. Sırtı geriye yasladın. Eller kalbin ortasında birleşti. Al nefes, gönder kollarını. Sırtı geriye doğru yasla. Ver nefes, uzadın, katlan. Uttanasana. Sağ ayak geriye gitsin. Sağ dizi yerleştir. Parmak uçların yerde, omuz başlarını geriye gönder. Omurga uzun. Ve sol ayak arkada, aşağı bakan köpek. Buradan tahtaya geldin. Taşı omuzlarını el bileklerin üstüne. Dirseklerini büktün, göğüs kafesini getirdin. Al nefes. Kobra ya da yukarı bakan. Ver nefes. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak iki elinin arasında, arkadaki dizi yerleştir. Parmak uçların yerde. Nefes aldın, nefes verdin. Arkadaki ayak öne geliyor. Katlandın Uttanasana. Aldığın nefesle uzadın kollarla yukarı. Sırtı geriye yasladın, eller kalbin ortasında birleşti. Ağzından nefesini ver.
Ayak baş parmaklarını birleştir. Topuklar hafifçe ayrık. Surya Namaskar B yapacağız. Dizlerini büktün. Kollar kulakların yanından ileriye uzadı. Dizler ayak parmaklarını geçmiyor. Ayak bileğin üstünde. Verdiği nefeste katlanıyorsun. Uttanasana. Al nefes, yarım yol açıl. Ardha Uttanasana. Zıpladın ya da iki büyük adımla tahtadasın. Tahtadan dirsekleri büktün. Yana açılıyorsa dirsekler gövdenin yanına doğru bükerek iniyorsun. Al nefes. Kobra. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Sol ayak arkada kırk beş derece yerleşiyor. Sağ ayağı taşıdın. Birinci savaşçıya doğru geldin. Uzadın kollarla yukarıya bir. Nefes al, nefes ver iki. Eller geldi yere. Buradan direkt akıştayız. Plank, chaturanga, kobra ya da yukarı bakan. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Sol ayak iki elin arasında. Arkadaki ayak kırk beş derece. Kolları yukarıya uzattın. Omuzlar kulaklardaysa uzaklaştır. Ve buradan eller geldi. Plank'tesin. Chaturanga. Al nefes, açıldım. Omuzlar geride. Ver nefes. <sighs> Aşağı bakan köpek. Matının başına baktın. İster iki büyük adım, ister zıplayarak gel. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, katlan Uttanasana. Al nefes buradan Utkatasana sandalye. Ve Tadasana. Al nefes, uzadın. Ver nefes, katlan bacaklarına doğru. Al nefes. Yarım yol açıldın. İki büyük adım aşağı bakan köpeğe gel. Aşağı bakan köpekten yere doğru uzan. Eller çenenin altında. Dirsekler bükülü. Kaldır göğüs kafesini yerden, bacakları kaldır. Sırt kaslarını kullanarak yavaşça gel yere. Tekrar yüksel yukarıya. Bacaklar güçlü. Yavaşça gel yere.
Ellerini arkada kenetledin. Elleri tavana doğru ittir. Kaldır göğüs kafesini yerden. Yavaşça gel yere. Ve buradan aşağı bakan köpeğe geldik. Aşağı bakan köpekte kalacağız. Topukları bastır bir. Nefes al, nefes ver iki. Nefes al, nefes ver üç. Nefes al, nefes ver dört. Kalalım. Ay, dizleri koydum. Oturmaya doğru gel, gözler kapalı. Nefesin sakin. Ve buradan ayak tabanlarını birleştir. Dizlerini iki yana açtın. Baddha Konasana. Öne katlanmak zor geliyorsa altına bir yastık alabilirsin. Ve birazcık ayakları kalçaya, pardon kasığa doğru çekeceğiz. Burada kalalım. Bir, iki. Her nefes verişinde birazcık daha kendini bıraktın. Nefesin sakin. Pozun etkisi kasıklarda, bacakların içi belki. Aynı zamanda sırt kasların. Adım adım pozdan çıkacağız. Bacakları kapattık. Öne uzattık. Sol ayak tabanını sağ bacağın içine yerleştirdin. Al nefes uza. Ver nefes sağ bacağın arkasını hissederek kalacağız. Elin ayağı yakalamak istiyorsan yakaladın. Gelmiyorsa yerde olabilir. Burada kalalım. Hissedeceğin yer sağ bacağın arkası.
Adım adım pozdan çıkalım. Ayakları değiştirdin. Sol bacağı uzat, sağ ayak tabanını sol bacağın içine koy. Sol bacağın arkasını açacağız burada. Nefesin sakin. Ve yavaşça pozdan çıktık. Sağ bacağı uzattın. Şöyle salla. Sağ ayak tabanı sol dizin dışına doğru getir. Al nefes uzadın. Dirsek dizin dışında sağ el arkaya koy. Al nefes uza, ver nefes arka omuza çevril. Al nefes uza, ver nefes çevril. Al nefes uza, göbek deliğinden ver nefes çevril. Yavaşça merkeze geldin. Sağ bacağını öne uzattın. Sol ayak tabanını sağ dizin dışına doğru getir. Al nefes uza, sol tarafa doğru çevir. Al nefes uza, başın tepesinden ver nefes sol omuza çevir. Al nefes uza, ver nefes çevir. Al nefes uza, ver nefes çevir. Yavaşça ortaya gel. Ve rahat bir bağdaşa doğru geldik. Sağ elini karnına, sol elini göğüs kafesine yerleştirdin. Ve burada nefesine bak. Nefes alışverişini takip et. Burundan alıp burundan veriyorsun. Ve dört sayıda nefes al burnundan. Bir, iki, üç, dört. Tut nefesi dört sayı. Bir, iki, üç, dört. Ver nefesi dört sayıda. Bir, iki, üç, dört. Tut nefesi dört sayı. Bir, iki, üç, dört. Al. Tut. Ver. Tut. Al. Tut. Ver. Tut. Al. Tut. Ver.
Tut. Ve buradan al nefes. Ağzından ver. Sırt üstü yatmaya doğru geleceğiz. Happy baby için el ayağın içinden yakaladın. Dizler iki yana. İyice şöyle sallanıyorsun sağa sola. Sağa sola. Kalça rahatlasın, kasık rahatlasın. Kapat bacaklarını. Şavasana için teker teker yerleştir. Burnundan al nefes, ağzından ver. <sighs> Nefesin sakin. Sırtın, omuzların rahat, kalça rahat, bacaklar rahat. Burada kalmaya devam edin. Diğer derste görüşmek üzere.